Jüpiter, Güneş sisteminin devi. O kadar büyük ki içine 1300 tane dünya sığdırabiliyoruz. Ama bir gezegen olmasına rağmen bildiğimiz anlamda bir yüzeyi yok. O yüzden sorumuz şu. Eğer bir insan Jüpiter'e düşseydi ona tam olarak ne olurdu? Parçalanır mıydı, ezilir miydi? Yoksa buhar mı olurdu? Şimdi bu düşüşü birlikte adım adım yaşayacağız. Bilimin sınırlarında insanın hayatta kalamayacağı bir yolculuğa çıkıyoruz. Jüpiter'e yaklaşırken ilk fark ettiğin şey onun muazzam büyüklüğü olacak. Dünyadan bakınca bile parlak gözüküyor. Çünkü yüzeyini kaplayan kalın bulutlar güneş ışığını çok iyi yansıtıyor. Atmosfere girmeden hemen önce seni karşılayan şey devasa bir radyasyon kuşağı olacak. Jüpiter'in manyetik alanı o kadar güçlü ki dünyanınkinden 20.000 kat daha fazla. Bu alan çevresindeki parçacıkları hızlandırıp ölümcül radyasyon bölgeleri oluşturuyor. Uzay giysin yoksa buraya girer girmez hücrelerin zarar görmeye başlayacak. Ama biz seni özel bir koruma giysisine sokuyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi Jüpiter'in atmosferine giriyorsun. Bu atmosfer hidrojen ve helyumdan oluşuyor, tıpkı güneş gibi. İlk katmanlarda hala hayattasın. Basınç artıyor ama dayanılabilir seviyede. İnanılmaz renkli bulut katmanları arasında süzülüyorsun. Bu katmanlar amonyak kristallerinden oluşuyor. Bu fırtınalı ortamda rüzgar hızları 600 km/saate kadar çıkabiliyor. Bir anda karşımıza büyük kırmızı leke çıkıyor. Bu dünyanın boyutundan bile daha büyük bir fırtına. Bu fırtına 300 yıldan uzun süredir hiç durmadan dönüyor. İçine çekilirsen rüzgarlar seni döndürür, savurur, hatta ezebilir. Diyelim ki bir şekilde bu fırtınayı da atlattık. Aşağıya düşmeye devam ediyorsun. Yüzeye doğru indikçe basınç öyle artıyor ki dünyadaki Mariana Çukuru'nun 1000 katı. Organların sıkışmaya, kemiklerin çatlamaya başlıyor. Bu noktada artık giysin dayanamıyor ve vücut sıvılarının kaynamaya başladığını hissediyorsun. Ama biz yine varsayalım ki özel bir kapsül içindesin ve düşmeye devam ediyorsun. İlerlemeye devam ettikçe sıcaklık 10.000 dereceye ulaştığında neredeyse güneşin yüzeyinde sayılıyorsun. Ama hala bir yüzeye ulaşamadın çünkü bahsettiğimiz gibi Jüpiter'in katı bir yüzeyi yok. 10.000 kilometre aşağıda artık çok farklı bir şey var. Sıvı metalik hidrojen. Bu nedir dersen hidrojenin yüksek basınç altında sıvılaşmış, metal gibi iletken hale gelmiş hali. O kadar yoğun ki adeta bir deniz gibi. Jüpiter'in devasa manyetik alanı da işte buradan kaynaklanıyor. Bu sıvı insan yapısının dayanabileceği hiçbir şeye benzemez. Seni kapsülle birlikte ezip geçer. Vücudun moleküler yapısını bile bozabilir. Jüpiter'in merkezine ulaşmak yaklaşık 30.000 kilometrelik bir yolculuk demek. Ama o kadar çok basınç, sıcaklık ve enerji var ki bu yolculukta hayatta kalman neredeyse imkansız. Merkezde ne var diye sorarsan kesin olarak bilinmiyor. Ama büyük olasılıkla bir çekirdek var. Belki de dünya büyüklüğünde kaya ve metal karışımı bir çekirdek. Ama henüz o çekirdeğe ulaşabilen hiçbir şey olmadı. Sen de oraya varmadan önce basınca ve sıcaklığa yenik düştün. Jüpiter hakkında tüm bu bilgilere Jüpiter'in yörüngesinde hala dönmekte olan NASA'nın Juno uzay aracı sayesinde sahip oluyoruz.
Daha önce gönderilen Galileo ve Pioneer sondaları da atmosferin üst katmanlarına dair bilgi vermişti bize. Ama hiçbir uzay aracı Jüpiter'in derinliklerine kadar inemedi. Çünkü hiçbir şey oraya dayanamaz. Sonuç olarak Jüpiter'e düşmek bir bilim kurgu filmi gibi ama sonu oldukça acımasız. Ne paraşütlerimiz işe yarar ne özel kıyafetimiz. Bir yüzey ve oksijen yok ve seni ezecek kadar yüksek basınç var. Ama bu yolculuk sayesinde evrende ne kadar kırılgan olduğumuzu ama aynı zamanda ne kadar meraklı olduğumuzu da görüyoruz. Çünkü insanlık ulaşılamayana ulaşmak için hep uğraştı. Ve Jüpiter'e düşmenin neye benzediğini hayal edebilmek bile bir başarı. Eğer bir gün Jüpiter'e gidecek kadar teknolojiye sahip olursak, belki bir uzay aracı o devasa gezegenin içine kadar iner ve bize bu bilinmezlikleri çözer. Ama o zamana kadar bu düşüş sadece zihnimizde yaşayacak. Sizlerle beraber uzay ve bilimin derin bilinmezliklerine doğru yol almaya devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.